4x kare eksi 10x eksi 5 0 ise 16x kare artı 25 bölü x kare. Bak böyle bir şeyle karşı karşıya kaldı. Bu neyin karesi? 4x'in değil mi? 4x'in karesi 16x kare. Peki bu neyin karesi? 5 bölü x'in. Şimdi 5 bölü x gibi bir ifadeye ihtiyacım var. Bir de 4x'e ihtiyacım var. Ama sorunun bana verdiği bilgide 4x kare eksi 10x eksi 5. Mesela 5 bölü x yok burada. Veya 4x yok. Ama şöyle bir hamle yapabiliriz. Bak şu eşitlikte her şeyi x'e bölersen eksi 5 bölü x oluyor. Eksi 5 bölü x'in karesi bak bu. Burada 25 bölü x kareni bulmak için 5 bölü x'in karesini alsak da olur. Eksi 5 bölü x'in karesini alsak da olur. İkisi de aynı şey değil mi?
Hı hı.
Burada arkadaşlar şu birinci eşitlikte her şeyi x'e bölüyoruz. Denklemin her iki tarafındaki her şeyi x'e bölme hakkımız var. Bölebiliriz. 4x kare x'e bölüyorum. 4x oldu. Eksi 10x'i x'e bölüyorum. Eksi 10 oldu. Eksi 5x'e bölüyorum. Eksi 5 bölü x oldu. Rasyonel olabilir. Rasyonellikten korkmuyoruz. Eşittir 0 x'e bölüyorum. 0 oldu. Şimdi bunu elde ettikten sonra şunu fark edeceğim. Benden istediği şeyler 4x'in karesiydi. 4x burada oluştu. 5 bölü x'in karesi de burada 5 bölü x'imiz var. Eksi 5 bölü x'imiz. O zaman şu eksi 10'u karşı atalım. 4x eksi 5 bölü x eşittir artı 10 oldu. Burada artık her iki tarafın karesini alırsam hem 16x kare gelecek hem eksi 5 bölü x'in karesinden 25 bölü x kare gelecek. Şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Onun karesini de alacağız. 4x'in karesi 16x kare. Birinci ile ikinci çarpımın ilk katı 2 çarpı 4x çarpı 5 bölü x. Bu eksi hisseden başa attık. Artı 5 bölü x'in karesi eksi 5 bölü x'in karesi 25 bölü x kare. Eşittir 10'un karesi 100. Bu x'ler sadeleşecek. Eksi 2 ile 5 çarptım. Eksi 10 bir de burada 4 var. Eksi 40 oldu. Eksi 40 karşı attım. Artı 40 olarak geldi. 140. Yani 16x kare artı 25 bölü x kare ifadesi 140 eşitmiş. Bize sorduğu şeyi bulabildik 140 olarak.